Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün bizzat yürüttüğü girişimler sonucu Tarım ve Orman Bakanlığı'na ait Atatürk Devlet Hastanesi yanındaki arazi takas yönetimiyle Sağlık Bakanlığı'na kazandırılmıştı. Söz konusu alanda Düzce sağlığına güç vermesi adına yükselecek olan dört yüz yataklı Düzce Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin proje tanıtımı yapıldı. Proje lansmanına Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, proje mimarı Evren Başbuğ ve basın mensupları katıldı. Yaklaşık seksen bin metrekare kapalı alana sahip olacak yeni hastane binasında Düzce'nin sağlık alanında ihtiyacı olan bütün bölümlerin olacağını ve proje uygulamalarının ardından yeni hastanenin inşaat çalışmalarına hızla başlanacağını belirten Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü konuşmasında şu ifadeleri kullandı.
Ee, burası Düzce Devlet Hastanesi'nin olduğu bölgede daha önce Orman Bakanlığı'na ait Fidanlık bölgesinin Sağlık Bakanlığı'na tahsisiyle tahsis edilmesi çalışmalarıyla başlayan e, bir e, iştir. Çünkü orası fidanlık ama arka tarafta hastane var. E, yaklaşık otuz dört dönüm fidanlığı. E, başlangıçta belediyemizin de bazı arsalarını Orman Bakanlığı'na vermek kaydıyla burayı Milli Emlak'a e, aldık. Milli Emlak'tan da Sağlık Bakanlığı'na burasını tahsis ettirdik. Şimdi alan e, otuz dört dönümdü. Ortada bir yol vardı. Yolu kaldırdık. üç dönüm de oradan geldi. Toplam otuz yedi dönüm bir arazi, bir arsa orada e, şu anda mevcut hastane yapmak için. Biz bu şehri planlıyoruz. Şehrin şu anda devlet hastanesinin olduğu bölgede bir sağlık kampüsü e, oluşmasını sağlamaya yönelik attığımız adımlardan birisidir. Bu şehri planlıyoruz derken şehrin e, önümüzdeki dönemde, önümüzdeki on yıllarda e, gelişim akslarını planlıyoruz. Bizim normalde istediğimiz şudur, şuydu. E, bir sağlık kampüsümüz olsun. İnsanlar geldikleri zaman bütün tedavilerini o kampüste halledebilsinler. Bu maksatla devlet hastanesinin olduğu bölgeyi tercih ettik. Ee, orada ilk aşamada dört yüz yataklı. Zaten şu andaki hastanemizin, mevcut hastanemizin yatak kapasitesi üç yüz altmış beş olması lazım. Topladığımız zaman yedi yüz elli yatak, yedi yüz altmış yataklı bir kapasite ortaya çıkıyor. Ama biz bunu ben proje e, müellifinden istirham edeceğim. İleride Bunu bin yataklı hastaneye tamamlayacak şekilde yerleşim alanlarını planlayalım. Bu binamız bittiğinde burası eğitim ve araştırma hastanesi olacak. Eğitim ve araştırma hastanesi demek daha fazla doçent, daha fazla profesör, daha fazla doktor, daha fazla kadro demek. Bu bölgenin ihtiyacı var. Bittiğinde, projeler bittiğinde, tamam bittiğinde toplamda bin yataklı bir hastanemiz olacak. Hastaneler kampüsü olacak. Burası aslında Düzce'nin sağlık kampüsü olacak olan bir bölge. Biz de belediye olarak tamamen işin ee, nasıl söyleyeyim arkasındayız. Tamamen işin takipçisiyiz. E, proje müellifimizin bizden isteyeceği bütün düzenlemeleri, imar planlarında işte kat vesaire, e, bunlarda biz elimizden gelen desteği vereceğiz. Biz çözüm ortağıyız. Ama bu şehrin bir hastaneye ihtiyacı var. Bakın değerli arkadaşlar, Sağlık Bakanımız Düzce'ye kadar geldi. Bu hastanenin yerini görmek ve hastane ihtiyacını ifade etmek, daha doğrusu hastane yapılacağı sözünü vermek için ben bu vesileyle Sağlık Bakanımız Sayın Kemal Memişoğlu'na şükranlarımı arz ediyorum. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Onların e, onayı, onların gayretleriyle Düzce çok güzel bir eser kazanacak.
Daha önce hatırlarsınız e, bu e, konuyla alakalı olarak seksen bin metrekare kapalı alanla ilgili e, bir sunum, bir ön tanıtım yapmıştık. Hastane içerisinde neler olacağıyla ilgili. E, Düzce'de şu anda yapılmayan birçok konu, e, kalp merkezidir, e, radyoterapi cihazları, yani radyoterapi üniteli, üniteleri, nükleer tıp merkezleri, e, onun dışında yeni yoğun bakımlar, yeni poliklinikler, e, yeni yataklı servis alanlarımız, e, özellikle sağlık hizmetlerinde Düzce'de şu anda yapılmayan, e, diğer illere giden hastalarımızın burada artık kalabilmesi için yapılması gereken bütün altyapıyı, hatta e, vurgun dediğimiz veyahut da işte bu karbonmonoksit zehirlenmeleriyle ilgili hiperbarik oksijen merkezinin de olduğunu e, daha önceki sunumlarımızda ifade etmiştim.
Lansman, proje mimarı Evren Başbuğ'un yeni inşa edilecek hastane binasının teknik özellikleri hakkında bilgi vermesiyle sona erdi.